Bugünkü konumuz kılavuz nasıl çekilir? Kılavuz çekerken kullanacağımız ekipmanlar makine yağı ve kılavuz için gerekli aparatlar. Evet, şimdi kılavuz nasıl çekilir videomuza geçebiliriz. Yazıcımızın profilleri 20x20 sigma profil olduğu için bunun iç deliğinin çapı metrik 5'tir. Metrik 5'e bir üst model olan metrik 6 ayak takılabileceği için biz de yazıcımızın ayaklarını metrik 6 olarak seçtik ve şimdi metrik 6 kılavuz nasıl çekilir ona geçiyoruz. Öncelikle kılavuz takımımızdan metrik 6 olan ucu bulmamız gerekiyor. Metrik 6 ucum benim burada. Şöyle göstereyim. Üzerinde ölçülerin yazmış olduğu yer burada gayet net bir şekilde gözüküyor. Metrik 6 çarpı 1,0. Şöyle. Bunu kılavuz kolumuza takıyoruz. Gayet düz bir şekilde 90 derece. Şimdi kılavuzumuzu açabiliriz. Kılavuzu çekmeden önce profilimizin ayağına bakmamız gerekecek olursa eğer, çok belli olmuyor ama şöyle hiçbir kılavuza dair bir işaret yok. Şimdi kılavuz çekmeye başlıyoruz. Kılavuz çekerken yağlı olmasına dikkat etmemiz gerekiyor kılavuzumuzun içerisinde kırılmaması için. Hem kılavuzumuza hem de kılavuz açacağımız yere bir miktar yağ döküp kılavuzumuzu tutturup başlıyoruz. Tam düz bir şekilde olmasına dikkat ediyoruz. Ve sabırlı bir şekilde saat yönünde çeviriyoruz. Ben tutturmada biraz zorlanıyorum başlangıçta yerini. Sigma profilim benim yumuşak bir malzeme olduğu için takması biraz zor oluyor.
Biraz bastırarak üzerinden yerini bulmasını sağlıyorum. Daha sonra kollardan çevirerek devam edeceğim. Daha sert malzemelere kılavuz açılırken biraz sonra bizde de olacak. Bir ileri bir geri çevirmemiz gerekecek. İçerisinde oluşan çapağı kırıp kılavuzumun rahat hareket edebilmesi için, kılavuzumun zarar görmemesi için 1-2 ileriye, 1-2 geriye olacak şekilde hareket etmem gerekiyor. Kılavuzum sağlamlaşmak üzere, yerini bulmak üzere. Çok az kaldı hissediyorum. Çok küçük çapaklar çıkıyor zaten şu anda. Baştaki bu yumuşaklığı bir atlattıktan sonra geri kısım daha zor ve daha sabır gerektiriyor.
Wow! Come on and groove along. I said, baby, I know you're.
Şimdi o yumuşaklık gitti. Artık dönmüyor. Israrla döndürmeye çalışırsam kılavuzum zarar görür. Kırılabilir. Biraz yağ döküyorum. Geriye doğru çeviriyorum. İçerisindeki çapaklar kırılsın. Daha sonra tekrar ileriye. Artık rahat dönüyor. Biraz zorlaşınca tekrar geriye. Tekrar ileriye.
Bunu 2 ileri bir geri, 3 ileri bir geri yapmış olduğunuz malzemenin cinsine göre değişkenlik gösterebilir. Bunu en iyi kılavuzu çeken, başında hisseden adam rahat bir şekilde anlayabilir. Yağ dökmeyi ihmal etmeyelim, unutmayalım. Zaten damla damla yağ dökülüyor.
Wow! Come on and groove along. I said, baby, I know you're on a roll. Sweet honey, let's take it real slow. You know we got what you need, baby, so take it, move along. I said we got what you need, honey, come and groove along. Come on.
Kılavuzumu sonuna kadar açtım. Bu benim için yeterli bir mesafe. Artık çıkartıyorum. Birinci ayağıma kılavuz açma işlemim tamamlandı. Şimdi sırayla bütün ayaklarıma yapacağım aynı işlemi. Önce bir göstermek istiyorum. Daha yeni burada bir şey gözükmüyordu. Şu anda kılavuzları gözüküyor. Yazıcımın dört ayağına da aynı işlemi uyguluyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.